Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine bir vlog çekiyorum. Şunu açayım. Bu vlog biraz dolu olabilir. Diğerleri gibi boş, beleş bir vlog değil. Çünkü bu vlogda sufle yapacağız. Suflenin biraz tarifini göstereceğim. Biraz sufle yapacağım. Kardeşim şu an kardeşimle evdeyiz. Gidip onun için malzemeleri hazırlayayım. Şuraya yazmışım malzemeleri. Ben bunu nereye koyacağım? Şuraya koyayım. Malzemeler nerede? Deftere yazdım. Burada. Diyor ki bir çay bardağı şeker diyor. Şimdi benim malzemeleri çıkarmam lazım. Bir çıkarayım. Bir çay bardağı sıvı yağ filan, onları çıkarıp geleyim. Evet, malzemeleri çıkardım böyle bakın. Şurada duruyorlar. Kap biraz büyük oldu sanki. Öyle geldi. Bu biraz büyük gibi sufle için ama. Yapacağım bir şekilde ben nereye ayarlayacağım? Şuraya mı koysam acaba? Ama böyle değil. Aşağıyı görmüyorsunuz ki. Olmuyor, benim tripod almam lazım. Böyle olmaz çünkü benim tripoda ihtiyacım var. Ama ben de bulacağım ya şimdi güzel bir yer. Böyle. Evet, ayarladım da çok gözükmüyorum ben. Şu kabı şöyle alayım. Önce iki tane yumurta kıracağız. Yumurta kırma konusunda çok ustayımdır. Herhalde ustayımdır. Bakın. Hiç kabuk düşmedi. Ya ben yapıyorum bu işi ya. Tezgah. Bakın burada hiçbir şey olmayacak. Bakın. Hiç kabuk yok. Ben yapıyorum bu işi. Ben aşçı mı olsam, şef mi olsam acaba? Biraz abartmayayım da. Şimdi bunu elimi yıkadım. 2 dakika mikserle karıştırmam lazım. 2 dakika çok uzun değil mi? Bunun şeyleri nereden bunun? Karıştırıp geliyorum. Sevmiyorum bu sesi ya. Kesin sesim gelmiyor ama sevmiyorum ben bu sesi. Yazıp geliyorum ben. Gözükmüyorum. Şimdi bir çay bardağı şeker atacağım. Onu at karıştır, bunu at karıştır. Sürekli karıştırıyoruz diye gözükmüyorum. Sinirim bozuldu. İyi açı bulamadım ya. Acaba şu köşeye mi koysam? Bilmiyorum, bakarız. Şunu karıştırayım önce. Evet. Bir süre düşündükten sonra buraya geçmeye karar verdim. Şurada. Şimdi bir çay bardağı su koyuyoruz. Karşıdaki abla bana bakıyor sandım. Sinirim bozuluyor, bakmayın insanlara. Önce bunu koyuyoruz. Süt. Şimdi sıvı yağ koyacağım. İnşallah dökmem ya. Dökersem annem de benim de döker. Bu nasıl bir tabir oldu? Anam siktir, döktüm. Masa gitti. Aha sıçtı.
Bir şey oluyor etrafta. Şimdi kaç saniye karıştıracak? 30 saniye miydi lan? Unuttum ben. Ellerim hep battı ya, her taraf battı. Bunu da delip geliyor, ben kesemiyorum. Az önce kayıt durdu ya Allah. Başlamadım bu kaydı. Başlamış he. Başlamadı sandım. Şimdi bir su bardağı koyacağım, onu kaşıkla koyacağım. Yani onu da dökersem yine sıçar. Valla bak ben benim sakar, ben çok sakar bir insanım arkadaşlar. Bir su bardağı koyacağım, tepeleme koyacağım, tepeleme. Şimdi ben tepeleme ne onu da bilmiyorum. Şimdi tepeleme ağzına kadar dolu mu oluyor yoksa şey mi oluyor bilmiyorum. İşte kafama göre koyacağım ya. Bir su bardağı dediler. Ama bu kadar yeter herhalde. Yok biraz daha koy. Lan bırak. Şimdi şöyle. Aha işte. Şu kadar ağzına kadar doldurdum. Oğlum bu ne lan? Köpürdü bu. Biraz daha. Garanti olsun diye koyayım biraz daha. Sağlık için 2 yemek kaşığı da kakao koyacağız. Bu kakao inşallah bozulmamıştır. Tamam, dur buna koyacağım. Çünkü ne zamandan beri orada bilmiyorum. Garip de kokuyor. Camda ama cam kavanozda ama inşallah bozulmamıştır. Bilmiyorum arkadaşlar, bozulduysa yazın. Nereden bileceksin gerçi? Camda bozulur mu? Bilmiyorum. Bir garip kokuyor yani. Düşse karşıma ölüyormuş şuraya. Olabilir. İşte daldırayım. Ben daldırabilirim şunu. Bu kadar olur herhalde. Oğlum patlayacak gibi ses geliyor lan. 2 yemek kaşığı bakın. Uf. Az mı lan bu? Azmış. Biraz daha. Tam 2 yemek olmadı çünkü. Tamam, bu kadar yeter. Şimdi bunu da bir dakika boyunca karıştıracağız. Saat kaç? 53 geçiyor. Bir dakika bu karıştırıp geliyor. Kabartma tozunu unuttum. Karıştırdım bir 10 saniye falan, sonra aklıma geldi. İşte bir pakette kabartma tozu var. Garanti yerden aldım, yapabilirsiniz bu tarif. Hiç eksik bir tarif vermedim bu arada. Her seferinde açtım söyledim yani. Garanti yapabilirsiniz ya benden bakıp. Bir dakika karıştıralım. Tabii önce bunu biraz çalıştırmadan yapmanız gerekiyor. Çünkü toz olduğu için anneniz sizi dövebilir yani. Onun için karıştırıp yapın. Böyle. Çok ya. Şimdi bir dakika karıştırıp geliyorum.
Şimdi hazırladım, her şeyi yaptım. Şöyle bir görüntüsü oldu. Gözüküyor mu? Bakın. Tam gözükmüyor. Ha. Odaklasana. Yala kap iyi oldu. Kaç tane çıkar bilmiyorum. Ben 3 tane fincan getirdim. Fincanda yapacağız. Aa, balon balon oldu lan. Ya ben bunu nereye koyacağım? Delireceğim. Koyacak yer yok. Valla tripod almam lazım ya. Şimdi ya bu ne oldu? Şimdi oturdum. Şu fincana kaşıkla koyacağım ya. Ya yanına dökülmesen ne olacak sanki? Ama dökülmesi lazım. Dökülmezse sufle olmaz arkadaşlar. Siz koyarken bu fincan yanına bak. Orada dökülmezse bu şey olmaz. Dökülmesi lazım. Eğer dökülmezse benim suflem oldu demeyin bana. Çünkü olmamıştır. Öyle yapalım. Ama biraz yarısından biraz daha fazlasına koyun ki arkadaşlar şey olsun. Çünkü bu kabaracak. Kabartma tozu koyduk. Kabaracak mı? Önce bir tane yapayım. Sonra diğerlerini atlayacağım tabii ki. Hepsini göstermeyeceğim. Sıkılırsınız. Şak şak şak. Bakın akıyor bak. Ya şu muazzam kıvamı bakın. Çok az daha koyayım yeter buna. Evet, çünkü bu kabaracak. Biraz kabarması lazım. Düşme sakın bak. Şimdi ben geliyorum. Her fincana birer adet parça çikolatalar var ya, bitter normalde koyulması lazım da ben sütlü aldım. Sütlüden de bir şey olmaz çünkü şey diyorlar, sütlü koyunca daha ağır oluyor diyorlar. Evet olabilir ama ben bitter sevmiyorum ya ondan. Ben bunu iki parça koyayım hadi. Sonra bunları kaynamış suda tepside pişireceğiz. Ben şimdi diğer fincanları da koyup geliyorum. Geliyoruz birazdan. Evet. Ne oluyor lan? Oğlum bütün fincanları şey yaptım. Koydum şöyle. Gözükmüyor. Patlayacak mı lan? Fincanlar patlamasın da ne oluyorsa olsun oluyor mu? Ne olursa olmasın. Tabii pişsin yeter. Fincanlar patlamasın lan. Sesler geliyor. Allah'ım inşallah patlamazlar. Çok korkuyorum ya. Yaptım bunu daha önce de, inşallah patlamazlar bu sefer. Garip sesler geliyor çünkü.
Patlamayın bak. Tamam mı? Bunu da yapmak daha mantıklıydı ya. Sesler geliyor. Korkuyorum ben. Korkmaya başladım. İnşallah bir şey olmaz. Pişince görüşürüz. Tabii pişerseler, patlamadan pişerlerse görüşürüz. 8-10 dakika kadar pişiyor. Aa, ben saate bakmadım. Dur bakayım, işte tam 20 geçe çıkaracağım. Oğlum bunlar garip ses çıkarıyor. Bak kavar. Evet arkadaşlar, pişti. Şöyle gözüküyor lan. Parmağım gözüküyor. Parmağım gözüküyor. Şimdi şuna kaşığı daldıracağım. Oğlum şu bakın bakın, şu akışkanlığa bakın. Çekemiyorum. Bakın. Ya gözükmüyor. Kamera düzgün çekmiyor. Bak bak. Şu akışkanlığa bakın arkadaşlar. Bu çiğ değil bak. 10 dakika pişirdim. Siz de benim gibi yapıp malzemelerin hepsi doğru yapıp yiyebilirsiniz. Böyle kendimi şöyle inşallah kendimi çekiyorumdur. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. TikTok'tan da beni takip edebilirsiniz. Orada skeçler yapıyorum. Ömer.Baki TikTok'un adı da. Oradan takip edip videolarımı beğenip, buradan da takip edip videolarımı beğenip bana destek olabilirsiniz. Yaptığın için şimdi Allah razı olsun. Bay bay.